Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep var. Şimdi arkadaşlar biz böyle bir cips aldık. Bim'den. Ben babamla almıştım. Sen ilk defa mı yiyorsun bunu?
Hı hı.
Ben de ilk defa yiyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum tadını. Şimdi ben bunu açacağım. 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 Önce Zeynep'inkini yiyeceğim. Allah. Bu ne? Bu ne? Ya elim niye kayıyor benim?
Ben açtım onu.
Çok şükür. Ama yırttım. Neyse önce Zeynep'inkini yiyoruz.
İlk önce sen al. Bravo. Melis sen bunun yarısını mı aldın?
<laughs> Tamam sen de yersin.
Var.
Oha. Acı.
Bana şu an hiç acı gelmedi.
Niye?
Gerçekten.
Yemin et. Nasıl gelmedi?
Bilmiyorum. Çok azıcık acı geldi.
Ne gülüyorsun ya?
Şimdi bunu biz kenara alalım. Arkadaşlar, Arkadaşlar isterseniz bu cipslerden alabilirsiniz.
Şimdi biz bunu deniyoruz. Evet. Bim'de satılıyor.
Hangi birinden?
Bim işte. Adı üstünde. <laughs>
Böyle. Şimdi kenara koyalım. Allah'ım geldik en kötüsüne.
En kötüsüne.
En acısı.
Of. Sen yiyeceksin. Arkadaşlar Zeynep'inki kıpkırmızı. Kıpkırmızı.
Allah.
Oha bu ne? Allah. <laughs>
Allah'ına kadar küçük pakette. Dur şunu 2 dakika oraya koysam.
Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Dua mı okuyorsun? Ne yapıyorsun?
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Ne oluyor?
Limon tadı geldi lan full.
Ne?
Aa, ekşi limon tadı geldi. Nerede? Ha, Melosss şunu yeşil limon tadı geldi bana.
Oh! Aa, bu ne? Ama güzel. Ben bunu çok beğendim.
Evet.
Öbürünü işte.
Arkadaşlar ben buna yani 10 üzerinden 6 veriyorum. Sen kaç veriyorsun buna?
Ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Bir puan nereden kırdım? Limon tadı bayağı geldi.
Sen buna kaç veriyorsun? 10 üzerinden kaç veriyorsun? Ben yani 10 üzerinden 6 dedim.
8.
Puanını nereden kırdım bunun?
Hem bayağı acı arkadaşlar. Gerçekten bu bayağı acı. Bir de buna da limon tadı geldi. Gerçekten böyle sanki limon sıkmışım gibi ağzıma.
Arkadaşlar ben 5 puanı nereden kırdım? Çünkü çok acıydı. Yani evet ama güzeldi.
Sevdim mi ama? Evet arkadaşlar, ikisi de güzeldi ama biraz acı olduğu için bir de limon tadı gerçekten çok geliyor.
Buna ben de 9 veriyorum. Bir puanına ağzıma bundan çok limon tadı geldi. Ama böyle ekşi limonlar olur ya yeşil. Tam onların tadından geldi. Ama yani çok güzeldi bu da.
Evet, ikisi de güzel. İsterseniz BİM'den alabilirsiniz.
Böyleler.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşmek üzere.